Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onlardan bahsedeceğim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyorum. Önce bunu söyleyeyim. Sonra İstanbul'da yaşanan deprem için geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hatta isterseniz öyle başlayalım çünkü gerçekten dikkat çekici bir nokta var. Ee, Diego Carlos ailesi hani böyle kendini dışarıya zor atmış gerçekten. Tabii bu çok normal. Ee, gerçekten de çok sıkıntılı bir süreç. İstanbul'da beklenen deprem deniyor. O konuda çok bir şey söylemeyeceğim ama Diego Carlos ailesinin yaşadığı paniği söyleyelim. Acaba bu e, onların başka kararlar almasına neden olur mu? Onu net olarak söyleyemeyeceğim. Tabii ki Fenerbahçe'de taşlar bir hayli yerinden oynadı. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. E, çünkü e, Mourinho'nun birçok noktada yanlışları olduğu gerçeğini konuşuyoruz. Sistemi değiştiriyor, oyuncuları değiştiriyor, pozisyonları karıştırıyor ama oyun e, kaliteli bir oyun ve sonuç gelmiyor. Onu vurgulayalım. E, bu da tabii Fenerbahçe camiasını da Fenerbahçe taraftarını da ciddi manada sıkıntıya sokuyor. E, gözler Ali Koç'un divanda yapacağı konuşmada tabii ki. E, o şöyle söylemişti sezon başında, öyle bir takım kuracağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak demişti. Şimdi divanın karşısında acaba neler söyleyecek, onları da hepimiz merak ediyoruz, öyle söyleyebiliriz. Tabii ki bu noktada birçok önemli konu var, onlardan bahsedeceğiz. Bunların başında ne var? Biz tekrar oyuna döndüğümüzde, sahaya döndüğümüzde Oğuz Aydın, Yusuf Akçiçek, İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, bunlara ne oldu acaba? Yani bu yerli oyuncuların e, oynamamasının, yani bir an oynuyorlardı, hatta bunlara Levent Mercan'ı da ekleyebiliriz. Bir an oynuyorlardı, bir an yok oldular. Nasıl oldu anlamak mümkün değil. Onu özellikle söylemek istiyorum. Dikkat çekici bir konu. E, yani Mourinho'nun e, başarısızlığında acaba e, bunun da etkisi var mıyı e, sıkı, e, konuşmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, hemen isterseniz şöyle söyleyelim. Tabii bir de güzel belki Talisca konusu, söylediğimiz gibi bir sonuca ulaşıyor Talisca. Dedik ki on golün üstünde atar demiştik. Son dört maçta yedi gol attı. on yedi maçta on bir gol bir asistiyle on iki gole katkı yaptı.
E, bunu da söylememiz gerekiyor. E, ama e, sonuç nereye vardı derseniz sonuç fazla bir yere varmadı. Onu da vurgulamamız lazım. Şimdi e, Fred'e talip var. Onu vurgulayalım. E, Fred'e e, ülkesi Brezilya'dan e, bir talip var. E, Voz do Gigante gazetesinin muhabiri Lucas Kolar e, diyor ki Internacional onu istiyor ama haftada kazandığı üç yüz elli bin euro nedeniyle üç yüz elli bin euro nedeniyle bu mümkün değil diyor. Tabii rakamlar çok doğru olur, doğru olmayabilir ama sonuç itibariyle çıkan e, konu şu: bu bütçeyi karşılayamayız diyorlar. O zaman zaten Fred'i de alma ihtimalleri olamaz. Çünkü Mourinho da kalacaksa eğer e, özellikle üç dört oyuncunun kalmasını istiyor. Bunların başında da Fred var, Skriniar var, Talisca var. Buna göre bir takım, buna göre bir yapı oluşturmak istiyor. Hemen isterseniz çok fazla e, geciktirmeden şu Ali Koç'un Mourinho ile yaptığı görüşmeye gelelim. Önce bir kere Ali Koç Mourinho görüşmesinin öncesinde Mourinho kalacak mı gidecek mi, kalmalı mı gitmeli mi sorusunu da sizlerle bir paylaşalım. Ee, şunu soruyor e, görüşmede, neden kötü oynuyoruz diyor ve bir rapor istiyor e, Ali Koç ama bunun için çok geç kaldı. Eğer bu raporu istiyorsa bunu çok daha önceden, en az bir buçuk ay önce falan istemesi lazımdı. E, niye bu kadar oyuncu değiştiriyoruz? Neden bir takımın on biri olmadı, klasik bir on biri diyebilirdi. Ama sonuç itibariyle geldiğimiz noktada neden kötü oynuyoruz diyerek bir rapor istemiş. Ancak öte yandan e, yola devam kararı da almış. beş büyük ligden bütün transferlerin yetkisini de Mourinho'ya vermiş. beş büyük ligden beş önemli transfer yapalım kararı var. Ve Tadic'le Dzeko'ya da veda edelim kararının olduğunu söyleyelim. Ama şunu da vurgulayalım. Daha önce de çoğunlukla transfer için yetki verilen kişi Mourinho'ydu. Gelinen nokta çok olumlu değil. Yani Dzeko da ısrar, Tadic de ısrar, durağan bir takım. İşte Maximen'le vedalaşma, sonra tekrar kucaklaşma, böyle dikkat çekici noktalar olduğunu söylemem gerekiyor. Onu özellikle vurgulayalım. Şimdi tabii ki transferde neler olabilir konusuna da bir bakmamız gerekiyor. Ancak Mourinho ile ilgili daha önce bir Rangers iddiasından bahsetmiştik, Rangers'ın istediğinden. Şimdi de Atalanta'nın Mourinho'ya talip olduğu haberi İtalyan basınında yer aldı. Internews haberine göre Gasperini kabul etmiyor Atalanta'da devam etmeyi. Bunun üzerine de Atalanta Mourinho'yu getirmek istiyor. Şu ana kadar Mourinho'nun gitmek istiyorum diye bir açıklamasını görmedik. Doğruyu söyleyelim ama genel anlamda baktığımızda bu yolda bir e, haber trafiğinin olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Hemen onu söyleyelim. Şimdi e, ayrılacaklar listesi en çok konuşulan konu. E, çok dikkat çekici isimler var tabii. Livakovic, Becao, Tadic, Dzeko, İsmail Yüksek'e eğer e, bir talep olursa, yani teklif gelirse, Maximin, En Nesyri e, gidecek oyuncular arasında. Mesela En Nesyri konusu biraz yönetimi de ikiye bölmüş durumda e, ve yönetimdeki haberlere göre gitsin diyenler, e, kalsın diyenler ikiye bölünmüş vaziyette. Ama İspanyol basınından Estadio Deportivo İspanya'ya dönebilir diye bir haber yaptı onunla ilgili. Bunu da bakacağız, gözlemleyeceğiz. Tabii bu noktada Osayi Samuel konusundan da bahsetmemiz lazım. Nijeryalı gazeteci Buchi Waba diyor ki Crystal Palace'la Laba imiş, ben yanlış söylemişim. Crystal Palace'a gitme olasılığı çok yüksek. Çünkü üç görüşmeden de, her ne kadar Osayi Samuel ben görüşmedim dese de üç görüşmeden de olumsuz sonuç çıktı diyor Nijeryalı gazeteci. Biliyorsunuz bu tür durumlarda onlarla daha rahat bir şekilde dertleşebiliyorlar, sohbet edebiliyorlar, onu da söyleyelim. Transferle ilgili iki isim var. Bir tanesinin ben ihtimal dahilinde olmadığını düşünüyorum. Belki bir tanesi mümkün olabilir, onu söyleyelim. Ama öncesinde bir kongre kararı söz konusu olmadığını vurgulayalım. Başkanın bu yolda bir isteği yok. Yani daha doğrusu böyle bir kongreye gitme isteği yok. Ama seçim olursa Fenerbahçe'de iki aday olacağı dedikodu kulislerinde dolaşmaya başlandı. Saadettin Saran zaten aday olun cümlesine olacağım demişti. Mehmet Ali Aydınlar'a da yani aday olman gerekiyor cümlesiyle bir baskı olduğunu da hemen sizlerle paylaşalım, onu da söyleyelim. Şimdi şöyle söylememiz gerekiyor. Wesley Fofana ismi, yani işte Mario Branco devreye girdi, seksen milyon euroluk bir bedeli var gibi cümlelerle bir stoper olarak alınması düşünülen isim gibi konuşuldu. Hatta Transfer Feed'in haberinde de var bu ama e, bence böyle bir şey olmaz. Herhalde Fenerbahçe böyle bir oyuncuyu alarak bir maceraya da atılmaz. Neden söylüyorum? Tabii ki oyuncu çok yetenekli. seksen milyon euroyu görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama bu sezon iki büyük sakatlık geçirdi. Birinde on altı maç, birinde on sekiz maç. Toplamda otuz dört maç bu sezon forma giymemiş, sadece on dört maçta oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Fenerbahçe böyle bir riske bence girmez. E, ama gündeme geldiği için e, konuşmak istedim. Çünkü Chelsea'de bazı oyuncuları göndermek istiyor. Zaten onların böyle bir felsefesi var. Ama devreye girilecek oyuncu olarak derseniz bir oyuncu var.
E, Nkunku, onunla ilgili de e, şöyle söyleyelim, Christopher Nkunku'yu göndermek istiyor Chelsea ama şöyle kiralık olarak. Biliyorsunuz onlar kiralık gönderme alışkanlığına sahip. Düzenli oynayabileceği bir yere göndermek istiyor. E, bir santrofor ama kısa boylu bir santrofor, bir yetmiş yedi boyunda böyle bir oyuncu mu e, istiyor derseniz hani çok da emin değilim. Çok da verimli olmuyor kısa boylu santroforlar e, Türkiye'de. E, kanat da oynayabiliyor ama santrofor e, oynama özelliği var. Kiralık olarak Fenerbahçe'ye gelebilir haberleri var. E, iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi var. Chelsea'de düzenli e, kırk iki maç on dört gol beş asist, yani fena da sayılmayacak bir e, istatistiği var ama kırk beş milyon eurolukta bir güncel piyasa değeri olduğunu da ekleyelim. Evet, Fenerbahçe'de e, taşların yerinden oynayacağı ya da her şeyin şekilleneceği gün cumartesi divan kurulunda Ali Koç'un yapacağı konuşma. Ama aldığımız ön bilgi, Mourinho kalıyor, yedi sekiz oyuncu gidiyor, beş büyüklükten beş önemli oyuncu transfer ediliyor şeklinde. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.